Merhaba arkadaşlar. Bakın size güzellikleri göstereyim. Biz çocuklarla eve gelirken burada bizim evin oradan keçileri geçirdi. Çekmeden duramadım. Bizim Cango da bela arıyor. Bak bak bak. Cango buraya gelir misin? Bak zaten keçiler huysuz olur.
Keçi.
<laughs> Değil mi? Bak bak görüyor musunuz? Keçiler bu kadar uzayabiliyorlar ha. Yaprakları sevdikleri için bu şekilde yaprak koparıyorlar. Ne güzel ya.
Ay tezek koktu. O şey yapıyor.
Evet evet köy yeri gibi. Evet evet.
Kekişini.
<laughs> Ay köyde gibiyiz vallahi. Çok güzel ya. Kapımız önünde böyle bazen sabahın erken saatlerinde de götürüyorlar. Bazen bu saatlerde de dönüyorlar. Görüyoruz. Çok güzel oluyor. Bak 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 bak. Django. Ay bizim Django vallahi durmuyor.
Django bela.
En son biri ona <laughs> zarar verecek, akıllanacak.
<laughs> Çok kötü tezek kokuyor.
Evet arkadaşlar size de göstermek istedik. Ama güzel ya. Bakın. Bak köyde bile bazen bu manzarayı görmek zor oluyor. Gördünüz mü? Can, kıskandın mı yoksa? Nerede bizim Cango? Ha, ha. Bak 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 bak. Gel buraya bakayım. Sen gel. Hadi.
Django gel.
Sen de bizim evin kuzususun. Kuzu. Bizim küçük kuzumuz neredesin? Sen niye benim arkamdasın sürekli?
Django gel. Django gel. Bakın.
Sürekli benim arkamda.
Bak.
Tamam tamam huysuzlanma. Hadi gidiyoruz o zaman.
Gel gel.
Hadi kuzum kapıyı açar mısın? Heh.
Tamam.
Ay ay ay. Bak. Keçilere bak bak göstereyim yine ya. Çok güzel ya. Ay ay ay.
Aa bak ne yapıyor.
Bak gördün mü? Bak bak en son Cango'yu ezecekler, olacak olan o. Neyse biz içeri gireceğiz arkadaşlar.
Bakın. Bakın anne.
Sadece bu güzel şeyi size göstermek istedim.
Anne.
Efendim yavru kuşum. Bak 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 bak. Kızım valla sen onun dilinden anlıyorsun. Sakinleş Cango. Boyunu görmediğin için boyundan büyük işlere karışıyorsun. Aa niye oraya girdiler? Aha.
Aha <laughs> kötü olaylar geldi.
Evet. <laughs> Evet.
Bak.
Şimdi ben kapatayım. Evet. Çok güzeldi ama değil mi? Köy yeri gibi oldu. Cango. Ha, köyde böyle oluyor ha. Valla Cango da tam köyde yaşama şeyinde, modunda bir hayvanmış.
Anne bu keçi burada kaldı.
Evet o gider ama. Bu arada diğerleri neden siteye girdi? Bak abla onları çıkarmaya çalışıyor. Bu taraftan geçeceklermiş. Görüyor musun? Bak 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 bak. Ha, olayı çok da çekmeyelim de. Ay ay ay. Görüyor musun? Cango buraya gelir misin? Hadi biz kapatalım yoksa Cango gerçekten çok bulaşıyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.